Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Ben çok şükür iyiyim, işimin başındayım. Geldim. Kızımın sabah okula bıraktık Özgür'le. Çok yağmur yağıyor. Allah'ım affetsin ya Rabbim de. Yani yağmurlar durmuyor. <laughs> Yapacak bir şey yok ama Allah'ım bilir. Ne yaparsak yani. Allah'ım en iyisini yapar. Çocuğumun ayağında su girmiş. Sabah baktım, ay çocuğum. Severim ben çocuğumu. Kendi en son dedim ki gel araçla götürelim onu. Çok yağıyor dedim. Aha, yağmur şu anda durdu yalnız. Hani aşırı değil. Ama sabah bayağı bir yağmurluydu. Şu an dokuza geliyor saat. Ee, ben aslında bugünkü videomda şey olacak. Akşam biz ablamdaydık. E, çiğ köfte yapılmıştı. Tabii hepimiz çektik. <laughs> Biliyorsunuz hepimiz bir arada olunca çekim yapıyoruz. Mümkün olduğunca hepsi birbirine benzemez dedik ama yaptık tabii. Çektik. Bir de bir yoruma takıldım arkadaşlar. Yani takılmayayım diyorum. Hala takılıyorum. Kırmak da istemiyorum. Öyle bir yorum yapmış ki eşim beni seviyor demiştim. <clears throat> Biri de yazmış ki nasıl seviyor seni? Onca erkeğin içinde çalışmana izin veriyor. Kıskanmıyor. Ne alaka? Benim burada mahalle ortasında zaten kırk dört senelik bir mahallem benim burası. Esnaflar hep bildiğim esnaflar. Niye beni kıskansın ki? Benim çocukluğumu bilen esnaflarım. Kaç yıldır buradayım ben. Evim üstünde, altında iş yerim. Ailem zaten yanımda. Görüyorsunuz abim, yengem. Hep hepsi yani burada oluyor. Zaten kız ortamı ağırlıklı. Hem ne demek yani? Affedersiniz, orospuluk hırsızlık ayıp ne demek? Kocam şimdi o güvensizlik bir kere. Benim bu işi kocamdan önce de yapıyordum. Baştan zaten söyledim. Yapabildiğim kadar yapacağım. İşimi vazgeçmek istemiyorum. Niye kıskansın ki? Kıskanacak neyi var? Ben şimdi biraz şey olursun da, rahat bir kadın olursun da yani kendini bilmez biri olursun. Biraz rahatsız olur, kıskanır. Böyle bir şey yok ki. Herkes eşini tanır. Eşini bilir yani. Ay çok çok tuhafıma gitti. Hatta e, kaç yıl oldu bilmiyorum. Televizyonda bir bayan, oto tamirci. Hep erkeklerle muhatap biliyorsunuz. Oto tamir kendi tamir ediyor bir de araçları. Bayanlar da gelir, erkek de gelir. Yani böyle bir şey var mı? O zaman hiç kimse erkek ortamında çalışmasın. Biz kadınlar kendimizi geri alalım. E bir erkek yapıyor işi diye. Ya ne kadar büyük şey düşünce. Bence bu e, ne bileyim rahatsızlık vermek için çabalıyor. Yok yavrum ya, rahatsızlık veremezsin. Asla veremezsin. Ben sadece yorumlara cevabını veririm. O rahatsızlığı veremezsin. Çünkü kocamla aramızdaki sevgimizi Allah bilir. Bunu kimsenin bilmesine de gerek yok. Onu göstermeye de gerek yok. Allah görüyor. Herkes görüyor da ona kalırsa. <laughs> Yani ne demek ya, böyle bir şey olamaz. Neyse, boş verelim arkadaşlar. Dedim sadece o kendini biliyor zaten. Açıklama yapmış oraya.
Akşam çok güzel geçti. Bayağı güzel e, çiğ köfteleri de yedik. Elleri çok lezzetli maşallah gelinimizin, nazar değmesin. Gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. Yaptığı her şeyi de güzel yapıyor. Çok becerikli. Nazar değmesin. Ailecek öyleler. İnşallah mutlulukları daim olur. Bize düşen bu. Onların iyi olması. Tek temennim o. Yeter ki iyi olsunlar. Bu akşam da Allah izin verirse bize gelecekler. Ablama da gel dedik. Bakalım ablam da gelirse. Sercan'la Yasemin gelecek. Hayırlısıyla Allah ne verdiyse oturur yer içeriz. Öyle dedim. İnşallah oradan da çekimler alırım ben sizlere yine güzel. Neyse arkadaşlar, sizleri çok öpüyorum. Ben şimdi diğer şeylerimi hepsinin içine katıp bu videomu atayım. Akşama farklı bir yine video ile gelmek istiyorum. İnşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Evet, biz geldik. Asansörün kapısında bekliyoruz.
Hmm. Birisi bindi.
Şimdi evet, birisi bindiği için bekliyoruz. Yedi. Evet, kapıya geldik. Kızım dur. Kızım dur.
Hoş geldiniz.
Evet, Yasemin'im canımsın. Geldik yavrum. Ne haber yavrum tekrar?
Hoş geldin.
Merhabalar.
Merhaba. Hoş geldin enişte.
Merhabalar. Biz geldik.
Merhabalar.
Melike misafirimiz geldi.
Merhabalar.
Ben kapatıyorum abla.
Evet, biz geldik çocuğum.
Biz de yemek yiyorduk.
Hoş geldiniz. Afiyet bal şeker olsun yavrum.
Sizler de şey yiyeceksiniz.
Ben, bizimki şimdi
Ee,
Benim patlamış
acı olan bu.
hoş geldiniz.
mısırım var.
Ha?
Aynen.
Oh. Hoş.
Canım, canımsın. Kapatayım da.
Siz çiğ köfte yiyeceksiniz.
Aynen aynen. Köfte de çekeceğim arkadaşlar.
Biz pilav yaptık. Pilavı tarifini verdik.
Oo, çok güzel olmuş.
Heh.
Yasemin'in bize çiğ köfte hazırlıyor ya. Şimdi rendelisini.
Sarımsağı rendeledim. Şimdi soğan
Melek,
Sarımsak.
da sıra.
sen niye e, şey hani büyük harflerle yazmıyorsun? Şöyle diyorum.
Bazen büyük yapıyordum da harfleri sonra küçüğe düşürdüm.
Ben kızım şöyle diyorum. Büyük harf daha çok insanın gözüne
Alarm yükleyince alarm çalacak. Kalkacak yatakta bir saat uyku gidiyor.
alarm gibi oluyor.
Uyku kalkacak telefonu açacak.
Neyse hazırlasın da öyle çekelim.
Çaldı gidiyor.
Evet, gelinimiz başladı yoğurmaya çiğ köfteleri.
Evet, daha bir saatlik yolumuz var.
Maşallah var. Maşallah benim. Maş bilmediği yok.
Anam bu değil ki.
Bilmediği yok Yasemin'imin. Nazar değil mi? Kim geldi ki? Biri geldi, zil çaldı.
Kal anne.
Hey, siz devam edin. Siz devam edin.
Aynen aynen.
Benim e, ben e, buradan e, çekileyim.
Çok güzel, çok. Kim geldi?
Aleykümselam.
Gel çocuğum, hoş geldiniz, gel.
Sevilcan biz de ağzımız açık Allah'tan bekliyorduk ki biri gelsin de kıvırcığı yıkasın diye.
Kız benim yavrum da gelmiş ya. Ana! Anam anam. Kız benim yavrum gelmiş ya
O görev bana mı düştü?
Çok güzel yapıyor,
yavrum.
Sen kendin geldin.
çok.
Ben hazıra konacaktım.
Baksanıza. Çiğ köfteleri harika yoğuruyor anam. Elin bir güzel de ızgara yaparmış.
Hangi tane?
Ee, ne demişti annen?
Izgara neydi o? Hmm.
Ne? Mangal.
Mangal mangal ızgara. Harika yaparmış. Annesi söyledi şimdiden bize. Artık evlendiğinde geldiğinde köye götüreceğiz. Mangal ızgaramız Yasemin'in ellerinden. Canım benim maşallah, gelmeyen de yok elinden ki.
He, babasını bırakmak istememiş hala.
Hepsi geliyor. Tanem mi gelmemiş?
Gelmemiş babasını.
Ay benim çocuğumun çok soruydu.
Anne çay kaynıyor, bir kısabilir misin sen zahmet?
He he.
Ay maşallah.
Açık mı teyze? Ben çalışırken kızlarla mangala gitmiştim.
Açık bebeğim.
Kızlar diyor ki biz diyor bu zamana kadar piknik falan yapmamışız diyor. Bir daha kocalarımızla gelmeyeceğiz asla diyor.
Maşallah.
<laughs> Biz kız kıza gitmiştik.
Maşallah. Ama ay yavrum benim. Hoş geldin. Çocuğum donmuşsun sen.
Sonra
Elinden gelmeyen yok.
Beni öpmüyor mu?
Melek al, Melek aldan kıvırcık tut Melek yıkada.
Tamam ben yıkayacağım.
Sevilcan yıkayacakmış ha, tamam.
Tamam ben yıkayacağım. Görevi ben alıyorum. Melek teyze. Görümceciğim beni öpmedi.
Ben oturuyorum, beni de çekebilirsin.
Öpmedim.
Beni de çek.
Uzun zamandır görüşmüyoruz.
Çok uzun zaman oldu, değil mi? Evet.
Ay canımsın benim maşallah maşallah. Bak bir saat oyu gücüyle bir saat yoğuracak bunu. Diyorum ki yorulduğunda erkeklere devret diyorum. Hayatta vermez biliyor. <laughs> Vermez.
Vermem.
Canımsın, yetiştin Sevilcan, bunlar bana
Her şey hazır olacaktı.
Evet, Sevilcan da hemen Sevilcan da hemen mutfağa geçti ve marul yıkamaya başladı.
kalacaktı. Bana kalacaktı, iyi oldu. İyi oldu. Hummalı bir çalışma. Ablam buradan bir yandan çekiyor. Ben de kıza hızlı alıyorum ki. <laughs> Acıcık şöyle bir görüntü olsun.
Ya biz çiğ köfte tarifi verecektik ya.
Ama verdi o, kendi verdi.
Yasemin hep unuttu.
Gizemli çiğ köfte.
Ben şeyini gördüm.
Ha sana mı verdi o tarifi?
Domatesini, şeyini, sarımsağını yok almadım.
Sende mi?
Hepsini almadım ben.
Yok yok biri hani biz yok biz millet hayır ben millete dedim ya tarifini vereceğiz diye.
Benim gördüğüm sadece sarımsak şeyi gördüm. Görmedim. Ben hepsini görmedim.
Ama
Şimdi yalan söyleyemeyeceğim.
Unuttum bu defa.
Hepsini göremediğim için.
unuttu unuttu.
<laughs> Bir bakın tadına. Ben de bakayım.
Sen de.
Ay canımsın.
Gel görümceciğim sen de.
Ay tuzu çok güzel. Bence iyi.
Harika.
Tuz atmadım hiç, daha salçayla biberin tuzu.
Ellerine sağlık. Çok güzel.
Biraz daha gerekiyor ama.
Tabii canım o daha çok.
Oh.
Aa, onu bayağı yoğuruyor ki o.
En çok yakıyor işte bu. <laughs>
Ama dokunmuyor çünkü içinde pul biber yok
Hmm.
Boğazların açılır.
ya, isot şey yapmıyor.
Sevilcan sen niye şey gibi yani şey yapmıyorsun? Her şeyi göstereceğim sen.
O biraz çekti az önce de. Ondan ağrı bekliyor. Az çeksene yavrum. Sen de çeksene. Sen böyle düz mü çekiyorsun? Yok, görüntülü arıyor.
Yok yok, şu an görüntülü arıyor.
O Songül arıyor.
Görüntülü arıyor evet. Bak gerçekten bütün kameralar sana dönük. Daha ne olsun?
Ben bakmamaya çalışıyorum, o zaman heyecanlanıyorum. Alışkın değilim
Heyecanlandırmak yok kızımızı.
Canımsın ya maşallah becerisi.
ya.
Tatlımı heyecanlandırmak yok.
Annesine de bu gece ay o kadar çok tatlı bir kadın.
Neden yoksun?
Çok çok maşallah var.
Az önce görüntülü konuşuyorduk.
Aynen.
Çok güler yüzü insana yakın.
Diyor ki kızımı da diyor orada görmek diye.
Aynen.
E seni zaten takip ediyorum diyor. Anam bir telefondan gösteriyor. Bak ha buradan açtım diyor seni diyor. Üstelik de ben aradım ha. Bir televizyondan açtım.
E, su döktüler birazcık da suladılar. <laughs> Artık Allah kerim.
Yarım bardak kadar.
Yarım bardak bir sulama.
Mümkün olduğunca az su kullanmaya çalışıyorum. O zaman lezzeti kaçıyor, şişiyor.
Doğru.
Ben yoğuruyorum onu. Kıvamına getiriyorum.
Maşallah maşallah diyorum ya. Ne güzel.
En son testide yapacağız. Tavan atamıyoruz ama tabağa güzel yapıştırıyoruz.
Aynen.
Gerçekten fırında bir şey yaptı.
Fırında evet bir bulgur pilavıyla
Bir bulgur pilavı
Az bak.
tavuk yapmış, harika olmuş.
tavuklu harikaydı.
Ben de yedim. Bize de nasip oldu. Eniştesi de yedi.
Ya bekliyoruz.
Ana. <laughs>
Ellerine sağlık.
Kim o?
Afiyet şifa olsun yiyen herkese.
Özlem.
Eşi mi?
Haydi gelin.
E sen gelin gelin.
Özkan.
Gelin çiğ köfteye.
Aynen. Buyurun dostlar buyurun. Halil İbrahim sofrasına.
He.
Haydi geç olmadan gelin.
Şu iplerimi içime atabilir misin? Köfteye değecek diye.
Tamam, yoksa sizsiz yiyeceğiz bak.
Evet, gelinimize on numara beş yıldız verdik. Tadına baktık, beğendik değil mi? Gurme olarak oturduk bir kenara.
Evet çok. Bir gurme.
<laughs>
Bir gurme olarak biz bir görme
Bir
Onayınızı
olarak.
gurmeliğimiz, bir görme olarak evet.
sunuyorum.
<laughs> Gerçekten
Bir gurmeliğimiz eksikti.
Benim, benim lakabım ne Ankara'da?
harika. Ne?
Gurme.
Ay canımsın.
Gurme.
Bak nasıl bulduk.
Evet, herkes
Bak
Süper.
öyle diyor.
Bunu da Sercan buldu.
sen öyle görme. Sen bunu öyle görme. Bu gurme.
Yani bunu da Sercan buldu. Bak.
Ama bizim canımızın içi.
Aynen maşallah.
Allah nazardan saklasın.
Siz de benim öylesiniz.
Seni anam bizim için yetiştirmiş.
Aynen doğurmuş.
Bizim için yetiştirmiş, doğurmuş.
Bu da Hamide teyzeye duyurulur.
Evet.
Aynen öyle. Allah razı olsun sıkı takipçimiz.
Seni anam bizim için doğurmuş.
Çok severek izlediğim bir ailenin direkt ortasında buldum
Canım.
Ay canımsın
kendimi. Çok güzel.
<laughs>
canımsın. Kadıncağız bütün gerçekten süper. Hepimize yorumda yetiştiriyor.
Hepimize yorum yetiştiriyor.
Allah razı olsun. Çok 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 başka.
Canım benim oturmuş. Hem de işlerimi de yapayım diyor. Yoğurt da mayaladım diyor.
Maşallah
He, iki
Bir de ay bir de
maşallah.
tencerede.
He.
güzel yoğurdu, yoğurdu, yoğurdun tadı çok lezzetli.
Yoğurt da mayaladım diye. Hem işime koşayım diye. Hem de şeyime diye.
Hemşireye yemek yaptım diyor.
Allah razı olsun. Çok mükemmel.
Hem yoğurt mayaladım diyor.
Gerçekten mükemmel.
Hem de seni izliyorum diyor.
Hem de seni izliyorum diye. Her tarafa açtım. Meleği izledim. Seni izledim, Meleği izledim, Sevilcan'ı izledim diye.
Hepsini izliyor. Sırayla hepsini izliyor.
Hepsi izliyor.
Videolar biterse senin eski videolara geçiyor.
Allah razı olsun.
<laughs> Videoları bitince benim eskilere geçiyor.
Ay kız görüyor musun?
Sevdiği bölümleri açıyor tekrar.
Destek olayım diye
Ya o ben
Bağımlılık yapıyor.
kadıncağız çok iyi
biliyorum.
Ama
kalpli çok.
Diyorum ya.
bu şu an için geçerli değil. Hep öyleydi yani.
Hep dört yıldır öyleydi.
Ay canımsın doğru.
Annem başladı başladı öyle.
Bizi tanımadan da aynıymış çünkü.
Dört yıldır öyleydi. Hani çünkü biz birbirimizi görüntülü görüşerek dört yıldır bir aynı sofrada yermiş gibi dedik biz.
Aynen bu kadar samimi olmadan da öyleymiş. Maşallah maşallah.
Ram- Ramazanları. Hele de
Anneme
Kadıncağız belli.
hiç unutamam.
video falan atıyorduk.
Tek başıma kaldığım zamanlar.
Böyle yedi sekiz tane telefon değil mi anne?
He. Sıraya dizilerdi bütün telefonları.
Anne bak ne yaptım.
Maşallah.
<clears throat> Bari şey atıyorlardı.
Batırdım.
Baksın ya örtü o yıkanır.
Yavrum yıkanır.
Ee, bana atıyorlardı böyle sıradan böyle şeyi, resimleri, bir şey hmm, videoları ama hepsi sıradan böyle açmış.
Video.
İzliyor Esra abla bak diyor.
Dizilmiş.
Kızlar şeye teyzesi
Teyzem falan herkes.
Ay çok tatlı çok çok.
oy. Esra'cığım diye hep seni izleyeceğim bile. Hepimiz açık diye.
Geleceğim inşallah diyor. Gelsin bir de. Biz de onu bir ağırlayalım.
Gelsin.
Evet.
Evet, hep beraber hummalı çalışıyorlar şu
Bardağım düşmüş.
Kız bardağın, bardakta fazla ya bu.
anda. Hep beraber. Bakın.
Sen onu hep dökebilirsin anne.
Anam.
Elimin tersine var ya.
Yalan olacak yoksa.
<laughs>
Gelmeyesin.
Bir şey diyeceğim.
Elif, bunu şu çöpe atabilir misin?
Ben tamam.
Kız biz şey, sıvı yağ almayı unuttuk abi.
Var abi. Dur birazdan al.
Bittiğini bilmiyorduk.
İki saatte şunu kim yerdiler? Ya.
Evet.
Hı.
Ne yapıyorsunuz hiçbir
Ha, bir tane de limon sıkmıştım.
Evet.
Malzemeler yeni yeni aklıma geldi.
Evet.
Heyecanlandım.
Kız burada soluk da var ya. Ben bunu yıkadım ama bunda soluk da var.
Bakayım anne.
Solmuş da var. Dur. Solmuşunu da çıkarayım içine.
Allah şurası çok soğuk.
Elif bu tarafa gel. Cam açık orada. Bir tane buraya gel. Bu tarafa gel.
Hayır ben sen
Ya mı ya ya?
He, aynen. Elif su gelir misin? Çok soğuk.
He?
Buraya gel. İçeri git be ya. Hadi bebeğim sen içeri git. Açtık camı.
İyi miydi?
Görünmüyordu.
Ben solmuş gördüm.
Tamam.
yiyor beni.
Gözüm mü öyle gördü?
Hı.
Aşkım bu tarafa gelir misin?
Bak
Lütfen rica ediyorum. Hadi bebeğim.
Tuz olmamış. Hatta bana kalsa atabilirim bile.
Oğlum bu ne ya?
Kız daha tuz koyma kız, ölçeriz kız.
Yok atmayacağım da yani hiç olmamış yani tuzu değil mi?
Aynen, yok tuzu çok tuzu çok güzel bir tanem. Daha katmayın bence de.
Demek yaptığımız tuza göre hiç yok. Tuzu kötü.
Yok yok gayet güzel. Elif su gelir misin bir tanem? Buraya gelir misin?
Sana da vereyim mi? Yer misin?
Acık baksın tadına, ağzı bunu yana yana gelsin.
Kız bizi ölçetirsin kız.
Al küçük.
<laughs> Kız.
Anneanne, işim bitince bana tost yapma şansı var mı?
Annen niye söylemiyor? Niye hep bana söylüyorsun?
Çünkü annesinin yaptığını değil, anneannesinin yaptığını daha çok beğeniyor.
Evet, çocuk hep benim yaptığımı beğeniyor. Ha.
Geçen gün burada kaldın kaç tane?
Altım yanıyor.
Dört tane sos mu yedin?
Dört tane gece yedi.
Evde ben yapıyorum, üç dört tane
Altım
Üç
Bir şey olmaz.
yanıyor.
tane sabah yedi.
kendisinden de yiyor.
Su iç.
Su yok.
He, üç tane de sabah yedi.
Ben vereceğim dur.
Çiğ köfte yedim minnacık, ağzımı yaktım.
Çok az. Onda bir şey olmaz. Daha iyi. Boğazların iyileşecek. Boğazların yanmasın. Gel bu tarafa.
Ağzımı yaktım.
Birazcık da benim kanala çekti ha.
Çiğ köftemizin son hali.
Bir e, gerçekten bir maşallahınızı alırız.
Ay. Ay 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 ay.
Allah analı babalı büyütsün.
Az bir şekle bakın. Bir
Amin.
Allah hayırlısıyla kucağına almak nasip eylesin.
kere bu şekli vermek de güzel. Kız ben bunu mercimek köftesinde bile hala
Amin inşallah. Allah razı olsun.
Kız ya da erkek hiç önemli
beceremiyorum biliyor musun?
Ya bak şöyle ben sana göstereyim.
değil. Rabbim hayırlı, vatana, millete
Eline böyle uzun aldıktan sonra
Sağlıklı.
hayırlı, sağlıklı
şöyle çok
Bir sıkma.
evlat, evlat nasip eylesin.
oynamayacağım bir kere.
Amin inşallah. En
İnşallah.
Şöyle
önemlisi o.
Ay
Sağlık
bir kere.
İnşallah.
maşallah maşallah.
olsun.
Bizimki de evlendiği zaman bizimkine de aynısı olsun inşallah.
Elinde yuvarlayıp durursan şekli kayboluyor. Şöyle.
İnşallah.
Maşallah.
Rabbim nasip verir inşallah.
İnşallah.
Aferin yavrum, maşallahım var.
Evet, şimdi buraya bu
Her şeyden anlıyor. Bak
Hmm, güzel oldu.
böyle.
şekillere bak. Şekile bak. Yasemin'im de maşallahı var değil mi? Nazar değmesin. Bu gece onu çok nazarladık ama okunması lazım.
Ve araştırsana internetten.
Bizim bir bayrama gelsin.
Ya ben okurum onu.
Kıyama neler yiyor
Bizim bir
Ben okurum onu.
diye.
bizim yeğenin ağzı birebir. Beni de çok okuyor.
Araştırdın mı bari? Ha, doğru söyle ya.
Bazen ağzı, dün beni yalnız Özgür okudu.
Niye sinirlendin ya? Ne oldu?
Hayır, sinirlenme değil yani, doğru söyle.
<laughs> Baktı ki bayağı bir gözüm gidiyor.
Canım da çekiyor.
Özgür okumuş bak.
Özgür okudu, ağzı açık kaldı. Çok nazarlanmış ne diyor.
Canım çekmiyorsa ye, ne olacak?
Bayram okudu sonra da. Sırayla okundum.
Da yenmiyor diye biliyorum. Sen bir bak da.
İşte çiğ köfte.
Lan niye yenmeyecek ya?
Böyle böyle diziyoruz.
Ya zararlı falan diye okumuştum. Hani çok yenmesi tasvip edilmiyor diye.
Ya sen de çok yeme, ucundan azıcık ye.
<laughs> Ucundan.
<laughs> Ucundan azıcık ye.
Azıcık ucun. Tam azıcık ucundan yedim, güldün bana ne kadar alıyorsun ne kadar alıyorsun diye şu kadar şu kadar.
Azıcık tamam işte. <laughs>
Ucundan yedim.
Evet şimdi biz yalnız Yasemin'in biz herhalde alıp gideceğiz.
Yerim ben senin ağzını burnunu.
Bizimkinin uykusu çok gelmiş.
Buradan Hamide teyzeyi çok öpüyorum.
Ya.
Aynen.
Evet.
Çok seviyorum Hamide teyze.
Ama öyle
Bebeğim.
Seni kocaman
olmaz ki tadı çıkmaz.
O şimdi evde dedi
öpüyorum.
Evet, e,
Canım benim.
yerim ben yatayım dedi.
Yasemin'in annesi canlarım Hamide.
Aynen.
Çok uykusu geldi.
Hamide görürsünüz orada.
Evet.
Bebeğim olmadı şeye koyalım.
Yorum yazan bir de Sonay
Ben evde şekil veririm.
Ay oturamadım.
teyzem vardı. Sonay neydi?
Bebeğim öyle yaparız.
Sonra teyze.
Yeni mi?
Kız kız şeye sıçramış. <laughs> Pijamasına.
Yeni mi aldındı?
He yeni yeni.
Nazar nazar. Hemen sil.
Nazar nazar, hep nazar, hep nazar.
Hep nazarlandın, hep
Nazar her
Her
nazarlandın.
sakalın adı, sakarlığın adı nazar oluyor.
şey. Sakal. <laughs> Sakallı da nazar oldu.
Hep nazar. Islak mendil varsa.
Var var.
Sen olsun olsun, sen temizle çocuğum.
İkramlık var şurada sandalyenin üzerinde.
Benim annem diyor ki maşallah elinden gelmeyen yok diye.
Efendim?
Siz neredesiniz, ne yapıyorsunuz diye. Gelin diye çiğ köfte mi yapıyor diye.
Kim diyor?
Maşallah annem.
Ha.
Çok mutlu oldu, çok.
O gün çıktık yanına bayağı bir sohbet ettik zaten.
Yanlı.
Çok sevindim.
Anacığımın hemen her şeye çok mutlu olur. En ufak bir şeyde. Duası zaten hiç esirgemez. Nazar değmesin.
İlla size yemek yaptıracağım gelin diyor.
Ay canımsın. Yaparız yaparız. Baksana ne güzel dizdi.
Teyzem kocam nerede?
Sen bu işi çiğ köftecilik de yapabilirsin bence. Hepsini yaparsın.
Nereye boyuyor?
Siz bir lokanta açın bence.
İnşallah. Nasip de varsa olur.
Hepsi olur yavrum. Hepsi Allah'ın izniyle olur.
Kendi açacak herhalde. Yapacaklarsa bir şey daha söyleyeyim.
Ne açıyor?
Tepsiyi hemen yıkasınlar. Yoksa kuruyor, yapışıyor.
Gri rengini açacak herhalde.
Değil mi? Çıkmaz kolay kolay. Doğru.
Salonda televizyon olan tarafı mı?
En azından
Şimdi hemen çıktı.
Televizyon olan tarafı mı?
doğru. Diyor ki yani çiğ köfte yapacak olan diyor.
Duvara.
Çiğ köfteden sonra hemen çiğ şeyi diyor, tepsisini yıkasın ki yapışıyor kalıyor diyor, çıkmaz diyor.
Anneannem bana tost yapacak ya. Keşke ben onun yanına gitseydim.
Evet. Biz gidiyoruz arkadaşlar.
Ey çocuğum ha odasını, odamı topluyorum diyor.
Böyle.
Azak odasını gösteriyor, odamı topluyorum.
Kızım hazırlandın mı? Yakanı örter misin bir tanem? Bir tanem yakanı ört. Tekrar ellerine sağlık bir tanem Yasemin'im.
Canım benim. Öpüyorum bebeğim seni.
Afiyet
Allah razı olsun.
Şey gidiyor, az, e, melekler gidiyor.
Sağ ol yavrum her şey için.
Anam bu da
Evet biz gidiyoruz. Abla biz çıktık hadi yavrum. Çok sağ ol her şey için.
Hey yavrum.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ben, ben yol edeyim.
Ayağımızı giyelim. Hadi bebeğim.
Melek, bana ver, ben şey yapayım.
Al bebeğim. Ayakkabım hangisi?
Evet, gidiyor musunuz? Bekleyin.
Gidiyoruz bebeğim.
Teyze, dur dur.
Ha ha alayım yavrum alayım.
Bir tane de normal, şunu bir tutsana, normal bir poşet daha getireceğim.
Şey normal vermedin mi?
Öyle istemedi.
Siz kendiniz mi yapacaksınız?
Teyze tatlı poşetini vereyim mi?
Seher öyle dedim öyle yapacağız biz öyle yapacağız yavrum.
Tabakla zor olur böyle.
Şey de var.
Çok sağ ol bebeğim. Canımsın.
Oy, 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 oy.
Koluna sağlık. Yakışıklı.
Annesinin kuzusu, teyzesinin kuzusu.
Yakışıklım, yakışıklım.
Oy.
Bunlar canlar can.
Çıkarken de onun Meleğin telefonundan ben çekeyim dedim.
Canımsın. Hadi bakayım ben de gidiyorum. Şeye getiriyor, çiğ köfteyi veriyor bebeğim.
Anne çiğ köfte.
Aşkım dur dur. Alalım da öyle gidelim aşkım.
Şimdi kendi çekerken kendini göremiyor.
Ay canımsın. Vallahi göremiyordum. İyi oldu. En azından bana göster.
Tabii tabii. Kendini de görsün. Siz de görün onu.
En azından görmüş oluyorum yani. Şimdi rahat çekemiyorsun ister istemez.
Genelde kendini çekerken insan kendisini göremiyor.
Aynen aynen göremiyorum. Sağ ol bir tanem.
Limon da attım içine. Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Ellerine sağlık.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar bebeğim. Aldım. Tamam, telefonumuzu da alalım.
<laughs> Canım benim, gözlerini sevdiğim.
Sağ ol bir tanem. Çok teşekkür ettim.
<laughs> Hadi kendinize çok iyi bakın.
Sen de iyi bak yavrum.
Çok iyi bakın.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere bir tanem. Çok sağ olun. Teşekkür ettim her şey için.
Hadi Allah'a emanet olun.
Ah, sağ ol bebeğim.
Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Amin. Sağ ol bebeğim. Aşağıya indik. Özgür'ü bekliyoruz.
Ne oluyor?
Öğretmeni benim kızıma demiş ki çok başarılısın demiş.
Ne oluyor?
Gel bebeğim, anne sarılsın geçer. Arabamız gelsin hemen gidelim.
Ben az önce ben devirdim.
Aa, geliyor bak, ışıkları yak.
Esra teyzemi devirdim.
Evet, o kadar seviyor ki benim çocuğum, bir koşuyor ama yapma. Öyle bir koşma yani. Kadıncağızı devirdin. Tamam mı aşkım benim?
Ayağını kaldırırken düşmüş.
Aynen.
عقلي اتخدر وشي مزمهر.